Önümdeki köşk.
Teşekkür ederim.
Kim okurdu, kim yazarmış? Kim okurdu, kim yazarmış? Koyun
Canan, Canan. Çekiyor mu?
Tabii çekiyor, canlı yayındasın.
Tamam. Öyle görüyor mu? Şey yap. Çekiyor. Konuşacağım. Evet. Değerli ses ve saz ustasını tanıyabilir miyiz? Buyurun.
Hocam tamam.
Evet, Şebinkarahisar Ortaokulu Korosu'nun elemanlarından rahmetli Mahmut Tekinli hocamızın yetiştirdiği Remzi Kömürlü arkadaşımız.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir ses.
Kendisi bölgenin en büyük sazcılarından birisidir yani bu kesinlik var.
Teşekkür ediyoruz. Tabii size gelince yarım kaldı galiba. Sizi tanıyalım lütfen.
Ben emekli öğretmen Ünsal Sami Güney.
Memnun oldum.
Arkadaşım, sınıf arkadaşım, şair.
Peki, tabii asıl etkinliğin sahibi ŞÜSİAD Başkanı Hikmet Okuyar Bey'i soralım bir iki. Efendim, bu sergi kaç yıldır yapıyorsunuz?
Sergi 21 senedir yapılıyor. Daha öncesi var ama bu kadar organize değildi.
Yapıyorsunuz.
25. Şebinkarahisar Turizm Kültür Şenliklerinin içerisinde hayal edilmişti. Daha önceden de irili ufaklı birçok hayalimiz vardı. Onu değişik boyutlarda arkadaşlarımızla, yöre sanatçılarımızla, komşularımızla, sanata gönül verenlerle paylaştık, yaşattık, bugünlere getirdik. Bundan sonra daha iyi olacak.
Şarjlarımız bitti çünkü ondan
Bugün burada Şebinkarahisar sevdası, Amasya sevdası, Karadeniz sevdası, Türkiye sevdası konulu bir karma sergi açtık. Karma sanat sergisi. Çok yoğun ilgi gördü. Sabahleyin ben 7'de buraya geldiğimde burada iki tane hanımefendi vardı. Birisi dişçi, birisi eve Alucra'dan gelmişlerdi. Sergiyi geziyorlardı. Kendilerine Amasya sevdası ve Türkiye sevdası armağan ettik. Çok da memnun olduklarını söylediler. 7 gün 7 gece Şebinkale Şiir Şenlikleri olarak 21'ine kadar devam edecek. Şiir şenliklerinin şöhretler şehri olarak baş katıyoruz. Buradan çok değerli sanatçılar yetişmiş. Bundan sonra da yetişecek. Onlarla özel yetenekler de burada ustalarıyla birlikte tanışıyorlar, buluşuyorlar. Söyleşi yapıyorlar. Kültür sanat üzerine tartışıyorlar. Daha iyi sonuca varmak için birliktelik oluşturuyorlar. Ben bundan büyük mutluluk duyuyorum. Ünsal Sami Güney de bizim değerli arkadaşlarımızdan, müdürlerimizden de iyi bir eğitimcidir. Halk çocuklarını kültüre, sanata, geleceğe hazırlamada önemli görevler yapmışlardır. Hala bu sevdayı sürdürmektedir. İnşallah daha uzun yıllar kültüre hizmet etme yolunda gayret göstereceklerdir.
Siz sadece şiire insanlara yardım etmiyorsunuz, sanatçıları farklı bölümlerde de, farklı alanlarda da, her alanında.
Kesinlikle güzel sanatların her alanında şiir, müzik, beste, şiir yorumculuğu, video, tasarım, efendim paylaşım, resim, karikatür, fotoğraf, güzel sanatların her alanında ben de şiir yazıyorum, ben de resim yapıyorum, ben de fotoğraf çekiyorum diyen tüm gençlerimiz ilgi alanlarındaki konularıyla birlikte, yapabildikleriyle birlikte bize geliyorlar. Biz onları ustalarıyla buluşturuyoruz. Daha güzel eserlerin ortaya çıkmasına vesile oluyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz. Katılım gayet güzel.
Biz teşekkür ederiz. Çok hoş geldiniz. Gerçekten şeref verdiniz.
Katılımlar güzel, sergiler, tablolar, şiirler, hepsi güzel. Değerli sanatçılarımız da burada.
Gerçekleştirdi. 21. Hikmet Okuyar Ödüllü Şiir Yarışması sonunda Türkiye genelinde 4 tane büyük üstad Türkiye birincilik ödülü kazanmışlardır. 15 dalda yarışma açmıştık. Hatta her bir sanatçımız iki tane şiiriyle katılmıştır. Her iki şiiriyle de birincilik ödülü kazanmıştır. Bu 4 tane şairimizin de özellikleri budur. Ayrı ayrı ödül verseydik 4 sanatçımıza 8 tane ödül verecek, 8 il için ödül verecektik. Bu güzelliği paylaşacağız. O ödül çalıştıkları, ödül aldıkları konuları da, şehirleri de belirteceğiz. İsimlerini de zaten deklare ettik. Hangisi konularla hangi ödülleri aldıklarını bütün dünya duydu.
Biz de bütün sanatçı dostlarımızı kutluyoruz. Ödül alanları tebrik ediyoruz. Daha nice ödüllere inşallah diyoruz.
Efendim, Kelkit Havzası'nın kültür, sanat, ticaret merkezine bu etkinlik gerçekten çok yakıştı.
Şimdi
Tüm misafirlerimize Şebinkarahisar adına hoş geldiniz diyoruz. Tüm şairlerimizi bu etkinliğe katıldığı için kutluyoruz.
biz de teşekkür ediyoruz buraya kabul ettiğiniz için. Efendim, Esin Hanım'la yarım kaldı bizim söyleşimiz. Esin Hanım, isterseniz sizin bir tablonuzun önünde biraz bilgi verirseniz bize.
Geçelim.
Bu tablomuzdan biraz bahsedebilir miyiz acaba?
Evet, aslında hediye olarak getirdiğim bir tablo bu.
Evet.
Buradaki festival komitesine hediye olarak getirdim.
Hı hı.
Halil Rıfat Paşa Tüneli.
Evet.
Halil
Önemli bir tünel.
Evet.
Bunun da yapılması bekleniyor galiba.
Evet, aslında farklı bir yaklaşım oldu. Resmi Halil Rıfat Paşa Tüneli'nin resmini çektikten sonra büyüterek bir kartona yapıştırdık, monte ettik.
Hı hı. Evet.
Sonra üzerinde, kayanın üzerinde gördüğüm şekillere hayat vermeye çalıştım. Onları canlandırmaya çalıştım. Bunlar tümüyle benim içsel görüşüm. Ve onları bu şekilde bir kompozisyon olarak kayanın üzerinde oluşturdum. Hepsi kendi gördüğüm şekillerdir. Kayanın üzerindekilerdir. Hiçbiri ilave değildir. Sadece sol tarafta Hikmet Okuyar'ı simgesel olarak koydum. Çobanlar Çeşmesi yine aşağıda. Sağ tarafta Hüseyin Hüsnü Tekışık'ın eğitime verdiği katkılardan dolayı o Hikmet Okuyar ve grubuyla <clears throat> bir araştırması, Şebinkarahisar'daki bir araştırması ve çalıştırmasını yine sergiledim.
Evet.
Daha sonra bir çadırımız var. Buradaki şiirlerin ve araştırmaların, yazıların oluşturulduğu bir ortamda o ortamı yansıttım. Ve yine Şebinkarahisar'daki çobanlar, koyunlar, buranın halkının simgelendiği de bir küçük kompozisyon oluşturmaya çalıştım.
Bir de şöyle bir şey var Esin Hanım, ellerinize sağlık.
Evet.
Bir de buranın ünlü bülbülü ve gülü var. Şebin gülü var, Şebin bülbülü var.
Evet, doğru.
Onu da burada gördüm ben. O da çok güzel olmuş, yakışmış.
Evet. Bu artık gönülden gelen bir şey. Gerçekten bülbülle gülün aşkı yıllardır bilinir. Şebin bülbülü de Şebinkarahisar'a ait.
Evet.
Güllerimiz çok güzel. 7 renkte, 7 kokuda mis kokulu güller ve simgesel olarak kayada gördüğüm için bunları koydum. Yani yine benim koyduğum değil, kayadaki şekil olarak yansıttığım şeyler.
Evet.
Yine bir baykuş gördüm, o da bilgeliği simgeliyor büyük bir ihtimalle.
Evet, evet, doğrudur.
Ve atın üzerinde de özgür bir kız, bu da görüşüm olarak yansıttım. Hepsi yağlı boya çalışmalardır.
Evet, çok güzel atın üstünde. Hı hı.
Evet.
Ellerinize sağlık, gerçekten çok büyük bir emek var.
Evet.
Çalışma var, gözlem var. Hepsi bir arada olmuş. Tam Şebinkarahisar'ı temsil etmiş gibi oldunuz burada. Temsil etmişsiniz daha doğrusu.
Evet.
Bu önemli Halil Rıfat Tüneli.
Halil Rıfat Paşa Tüneli. Evet.
Rıfat Paşa Tüneli. Bunun da sanıyorum yapılması isteniyor.
Kesinlikle.
İnşallah kısa sürede Şebinkarahisar bu tünelin en kısa sürede yapılmasına ve hizmete girmesine bizler de şahit oluruz inşallah.
İnşallah bu resmimin de bu dileklerin bir şekilde iletilmesi anlamında bir sembol olarak buraya hediye etmek istedim.
Ellerinize sağlık. Evet.
İnşallah bu tünelin çok güzel kısa sürede tamamlanması ve halkımıza hizmete açılmasını da diliyorum.
İnşallah. Teşekkür ederiz Esin Hanım. Çok sağ olun.
Rica ediyorum.
Ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık. Daha önce demiş Şebin Şart Başkanı olarak da ifade etmiştik galiba.
Sizlerle olmak çok güzel böyle bir şenlikte. Evet.
Şebin Şart Başkanlığı da Şebinkarahisarlı Aşıklar, Ozanlar, Şairler Topluluk Başkanı oluyor.
Evet.
Bunu da burada söylemiş olalım.
Çok teşekkür ederim.
Kendisini kutluyoruz.
Böyle bir ünvan verildiği için çok teşekkür ederim. Layık olmaya çalışacağım elimden geldiğince de.
Evet, inşallah.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Tanıdığıma memnun oldum sizi. Ben de bunu niye çekiyorsam hep onu anlamadım.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sizin de çok büyük katkılarınız var. Sizlerle burada tanışmak da çok büyük mutluluk benim için.
Evet, daha önce tanışamadık ama burada kısmetmiş tanışmak.
Bütün Evet. Evet, evet. İnşallah güzel çalışmalarda beraber olacağız diye diliyorum.
İnşallah. Ya nasip diyelim.
Evet, inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim Esin Hanım.
Rica ederim.
Tanıdığıma memnun oldum.
Ben de öyle.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere tekrar.
Görüşürüz. Tamam. Evet efendim, bir etkinliğin daha sonuna gelmiş oluyoruz. Çok teşekkür ederiz bütün izleyenlere. Hepsine selam, sevgiler gönderiyorum. 19 Mayıs bayramımız kutlu olsun efendim. Hoşça kalın.